Ki durum nedir hocam?
Şimdi 2 hafta önce yaptığımız programda Montreux ile ilgili hatırlarsanız ben bir şey söylemiştim. Montreux dedim, küçük turp.
Evet.
Esas büyük turp Lozan demiştim. Herhalde izleyiciler büyük turpun ne olduğunu gördü yani. Lozan bize yutturulan bir aldatmacadır. Başka bir şey değil. Ha, gelelim Çanakkale'ye. Ya Türk halkının şunu bilmesi gerekiyor. Biz Çanakkale'de 254 bin şehit vermişiz.
Yani bir 254 bin şehit vermişiz, bilmediğimiz ne var hocam?
Evet. Bakın 254 bin şehit vermişiz. O Çanakkale'nin Gelibolu'nun herhalde şehit kanıyla sulanmayan tek bir karışı yoktur.
Yoktur hocam.
Ne için verdik biz bu şehitleri? O düşmanların o toprağa ayak basmasını engellemek için verdik.
Aynen. Aynen hocam.
Bakın, ihanetin boyutlarına bakın şimdi siz. Madde 129. Açın okuyun Lozan Antlaşması'nın madde 129. Türkiye hükümetince verilecek arsalar içinde özellikle Britanya İmparatorluğu için 3 sayılı haritada gösterilmiş olan Anzak adlı kesim Arıburnu'da bulunacaktır.
Ne demek bu?
Arıburnu İngilizlerindir.
Aynen.
Nasıl hocam? Türkiye toprakları
Türkiye toprakları bundan toprakları vermişiz. Al madde 129.
Destanın yazıldığı yerler hala hazırda. Kimin hocam?
İngiliz toprağı.
bizim şehitlerimizin olduğu yer
Evet.
Evet.
Evet, Arıburnu 254 bin şehidimizi verdiğimiz yer İngiliz toprağıdır.
Evet. İngiliz toprağı.
Bakın ne diyor? Söz konusu arsaların.
Hocam bir daha söyle hocam bunu. Bir daha söyle. Millet bilmiyor bunları hocam. Yani bizim destan yazdığımızı zannettiğimiz yer ki destan yazıldı.
Bakın 200. Evet.
254 bin dedemiz, atamız orada şehit oldu mu? Oldu.
Oldu.
Oradaki her santimetre, milimetre kare toprak şehit kanıyla sulandı mı?
Sulandı.
Sulandı. O topraklar kimin?
Ve biz bunları oradan kovaladık değil mi? Onlar da kaçarak gittiler değil mi?
Tabii.
gömdük.
Evet.
Hepsini gömdük.
İşte gitmişiz masa başında İngilizlere burayı peşkeş çekmişiz ya. Ve bakın ne diyor? Söz konusu arsaların deniz kıyısı üzerinde kişi ve mal indirip bindirmeye yararlı hiçbir rıhtım, mendirek ya da iskele yapılmayacaktır.
Yapamayız, bizim değil.
Evet. Söz konusu yerleri ziyaret etmek isteyen kişiler silahlı olmayacaklardır. Ancak madde 134 bu alanlarda ilgili devlet tarafından, yani İngiltere tarafından silahlı, tabancalı ya da otomatik tabanca taşıyabilen bekçiler görev yapabilir diyor.
Biz silahlı kimseyi sokamıyoruz.
Giremezsin.
Çünkü Çanakkale'de Arıburnu dediğimiz yer İngilizlerin, bunlar silahla giriyor,
Evet. Ya kendilerinin malı.
Peki.
Evet.
İngilizler giriyor,
Peki.
Ya adam
biz giremiyoruz.
Acaba hocam Çanakkale geçilmez derken İngilizler de bunu bizim için mi söylüyorlardı? Yani Türkler geçemez anlamı mı çıkıyor burada?
şimdi bakın bu Lozan'ı savunan bazı akla evveller şimdi diyebilir ki ya ne olacak yani Arıburnu'nda adamlara 1000 metrekare bir yer vermişiz.
Çok var.
Ne olacak 1000 metrekare?
Arkadaşlar, İngilizler 1780'li yıllarda Hindistan'ı işgal ettiklerinde ve orayı kendi sömürgeleri yaptıklarında gemi şöyle yanaşıp sadece 150 metrekarelik bir kale yapacak arazi çeviriyorlardı. Her şey o 150 metrekareyle başlıyordu. Ondan sonra içerilere yayılıyorlardı, yayılıyorlardı.
Virüs gibi girip yayılıyorlar.
Tabii. Ondan sonra bütün Hindistan'ı ele geçirdiler. Ya şimdi biz kalkmışız. Aslanlar gibi kazandığımız 254 bin tane şehit verdiğimiz bir araziyi gelmişiz adama şehitlik diye vermişiz ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Hocam peki
Peki kaç CHP'li bunu biliyor? İnönü'nün bu anlaşmanın yani neye imza attığını kaç CHP'li biliyor?
Vallahi ben şimdi kaç kişinin bildiğini bilmiyorum da.
Ben hiç bildiklerini zannetmiyorum da.
Şimdi ama şundan ben adım gibi eminim. Bu maddeyi açıp okusalar onlar yine bildiklerini söyleyeceklerdir.
Galiba.
hocam
Onlar derler ki bu büyük bir zaferdir. Öyle bir zaferdir ki yani İnönü olmasaydı biz bugün olmazdık. Adımız George olurdu, Hans olurdu, Elizabeth olurdu falan derler.
Galiba.
Ya yok kardeşim böyle bir şey ya.
hocam Çanakkale'de 254 bin şehit verdiğimiz yer Arıburnu.
Ne George'u ne Hans'ı ya. Evet.
İngilizlere ait. Lozan'la. Türk topraklarında İngiliz toprağı var. Peki Montreux'de de bir sahil anlaşması var.
Şimdi
Bir 8 kilometre olayı var hocam. Onu da bir anlatır mısınız?
Montreux'de
Kendi topraklarımızda bize ne yasak bir söyler misiniz hocam?
ya bakın iki tane boğaz var elimizde. Diyorlar ki boğazlar sizin. Kardeşim boğazlar bizim bizim değil.
Nerede? Nerede?
Boğazların intifa hakkı, kullanım hakkı diyelim. Yani mülkiyet bizde değil. Kullanım hakkı.
Bakıyoruz.
Bakıyoruz sadece. İşte sağda solda işte baronlar evlerini yerleştirmişler. Orada denizden geçenler seyrediyorlar. Fakat boğaz bizim bizim değil. Ve hatta Montreux Anlaşması'nın birinci maddesinden 6. maddesine kadar şunu tarif eder Montreux Anlaşması.
Evet.
Boğazlar hiçbir şekilde kapatılamaz. Bu anlaşmaya imza koyan taraflara hiçbir şekilde geçişini engelleyecek bir harekette bulunamaz ve boğazlardan karaya doğru 8 kilometrelik bir alanda bir kuşak düşünün. Hiçbir şekilde Türkiye devleti asker, silah, donanma bulunduramaz.
Silah.
Hocam ama hocam boğazlar bizim topraklarımız.
Mantar tabancası bulunduramazsın.
Bizim toprağımız falan değil ya.
Yok öyle bir şey.
Sadece intifa hakkı bizde, kullanım hakkı bizde. Yok öyle bir şey.
Kanal İstanbul'a hayır. <laughs>
Yani şimdi de olay
Yani düşün, Arıburnu ne kadar dramatik. <laughs> Hocam yani bütün tarih bunun üzerine kurulu. Bütün destanımız budur. Zafer midir? Zaferdir. Gurur mu duymalıyız? Evet.
Evet.
Ama kardeşim Arıburnu yani bizim dedelerimizin oluk olup kan akıttığı, şehit düştüğü yerler bizim değil şu anda.
Şehit oldu.
Ya arkadaş
Ülkenin aydınlarının tamamının öldüğü yerdir orası. Evet. Şehit olduğu yerdir. Kan verdiği yer.
ne diyor program başında bizim Yahudi misafirimiz? Sol bunları örtmek için icat edilmiştir. Bizdeki sol İngiltere ve Yahudileri görmememiz için vardır. Ve bu öz eleştiriyi bir an önce yapsınlar.
Bu şart.
Bakın bizim büyük resmi görmemiz lazım. Büyük oyunu görmemiz lazım.
Tabii hocam.
Bugün